We can make this last all night.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Demin bir slot tek başıma döndüm. Şimdi bugün sizlerle 1-2 saat Apost of Storm döneceğiz. Söyleyemedim de. Bundan şey atıyor. Çöp item atıyor. Pot atmıyor burası. AOC'un görev itemlerini atıyor. En büyük güzel yanı da o. Tabi şu an Rosetta'da bir para etmiyor ama 1+1 etkinliği geldiği zaman satarız büyük ihtimal. 1+1 etkinliğinde seri seri gidiyor. Buraya 2 saat döneceğim. Eskiden saatte 5 M atıyordu. Şu an kaç M atıyor bilmiyorum. VIP key'imi boşalttım. Almam gereken notları buraya aldım. Yani mob kesme sayısıyla saatimizi aldım. Video sonunda görüşmek üzere. İnşallah güzel bir drop kasarız buradan. İyi bir para kaldırırız. Size iyi seyirler.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 Let's free.
Evet arkadaşlar, 35 dakika oldu slota gireli. Staff'ım yandı, o yüzden tohum attım. VIP key'im de doldu. Sadece üstümde iki tane boş yer vardı. 583K. Hiç para atmamış gibi bir şey yani. 583K. Yani slot çok kötü. Beklediğimden kötü çıktı. Yani normalde 20 dakikada üstümün dolmasını bekliyordum. Yani 35 dakikada VIP key doldu. Üstümde de iki tane boş yer kaldı. Yani staff'ım yanmasa onu da doldurup giderdim de staff'ım yandı maalesef. Çok bitirmişler yani slot. Saatte 5M de atmayacak herhalde. Slotta 35 dakikada 700k para kastım. Burası daha az tuttu, 367k. Silah yok diye herhalde az tuttu orası. Şimdi şöyle sattık. Şuradan şu staff'ımızı da alalım. Onu da RPR yapalım. 2400 tuttu. Yani şunu satmamışım, pardon. Onu da satayım. Bir de SV ve atak alıp gideceğim. Bakayım böyle daha mı hızlı oluyor slot. Yani 200k verip şuradan buff'ları alacağım. Öyle deneyeceğim. Eğer ki SV ile daha hızlı oluyorsa, hani seri dönebiliyorsam slotu, Ona göre SV'cimi getiririm, artık SV alırım. Onunla dönerim. Neyse, bir saat sonunda tekrar bir değerlendirme yapacağım. Saat değerlendirmesi. Ve 20 dakika sonra tekrar geleceğim karşınıza. Ben dönmeye devam edeyim.
Free fall. I'm so caught in this, but so lost deeply, I can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the sheets, but I got class. I'ma grab an ass if you want it. Best you ever had, give it to you, mine. Ooh.
Evet, bir saat bitti. Bakalım ne kasmışız. Hani 5'imi tutturabileceğimi düşünmüyorum. Tutturabiliriz de belli olmaz tabi. Bu itemlerin yapacağı paraya bağlı. Bakalım ne kadar kasmışız bir saatte. Evet. 674 3M. SV ile hani bir tık daha hızlı dönüyorum ama öyle çok büyük bir fark yok. Yani yan çar sokup da SV almama gerektirecek bir şey yok. Asıl etkiyi şey gösterdi. Atak aldık ya, o güzel etki gösterdi. 4M 230K. Şimdi RP'mizi de yapalım. Ben ikinci saatime geçiyorum. Bakalım ikinci saatte ne alacağız? Hep birlikte görelim.
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unseal, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all night. I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave. I'm New York and you're LA. Come together, feel the shock waves.
Evet arkadaşlar. Bir daha üstümüzde oldu. Boşaltalım. 20 dakikaya yakın bir süremiz kaldı. Yani 2 saatin sonuna. Bakalım ne kasmışız. 691K. Nasıl üstümde oluyor ya? Hayda, buka mı girdik? Bir bakayım. Yo, buka girmemişiz. Ha, görev itemlerinden dolayı. Envan şeyim dolmuş. Neyse, görev itemlerini de satalım. Ya bizim burada para etmiyor bunlar. O yüzden dolayı satıyorum. Yeni serverlarda sürekli yeni çarlar geldiği için para edebilir. Bunlar bir de pahalı olanlar arkadaşlar. Avuçtan çıkıyor diye pahalı koyuyorlar ama Apost of Storm'dan da çıkıyor bunlar. Hani bilmeyen arkadaşımız varsa yani gidip de fazladan para vermesin oraya. Buradan da çıkıyor yani. Aynıları. Ve görevde sayıyor. Sıkıntı olmuyor. Bu tur sanki bir tık daha mı fazla kastık? Ne yaptık? Acaba silah aldığımızdan dolayı mı çok fazla? Long Spear'dan dolayı olabilir. Yok ya, aynı kasmışız. Çok farkı yok. RP'mizi de yapalım. Üstümüzde yapalım. Bir ara öldüm zannettim. İyi kit diyorlar çünkü. Yani kitledikleri an kurtulma şansınız çok az. Yani Farmer Mage varsa benim itemler iyi diye zaten kurtulabiliyorum. Farmer Mage'niz varsa SV'siz kesinlikle dönmeyin. İkinci saatin sonunda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bitti. 2 saatlik farmımızın sonuna geldik. Slotu kısaca özet geçmek gerekirse, eğer ki farmer magenizi varsa kesinlikle SV'siz dönmeyin. Kitledikleri an yatarsınız. Yani LR rezidansı düşük olan arkadaşları hemen kitler. Ki benim 120 LR rezidansım var. Ona rağmen kitlendim. Çoğu kez yatma durumuna geldim. O yüzden pot kullandık. 13 tane cam podu, 2 tane mana podu kullandık. <clears throat> Videonun başında hani biraz şey girdim, dinamik girdim. Sonra bir modum düşmüş olarak gördünüz. Aşırı derecede biraz sinirlendiğim bir olay oldu. Logos çıktı. Logosu doğru koşarken arkadaş aldı direkt. Gözümle gördüm yani. O benim modumu düşürdü. LCN kardeşime teşekkür ederim. Görevini yaptık kendisini. Modumu yükseltti. Abonem oldu. Kendisine de kanalıma hoş geldin diyorum buradan. Onun sayesinde biraz moralim düzeldi. 2 saatte toplam 8M 681K para topladık. Anlamadığım bir sebepten dolayı kaydım kendi kendine durdu. <clears throat> 8M 692K para topladık. 490 tane mob kestik. 60.646 tane kesmiştik. Aşırıdan tekrar bakarsak 61.136 tane olmuş. Yani 490 tane mob kestik. Tam 2 saat döndük. 2 TS. Yani ortalama 4M 300K para yapıyor. Yeni serverlarda dönülebilir. Güzel bir para. Ama eski serverlarda pek insanı şey yapmıyor. Tatmin edecek bir rakam değil. Ama Esland'da çoğu slot 5M, 6M, bilemediniz 7M atıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan da söylüyorum, Elsen kardeşime kanalıma abone olduğu için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.